Şimdi Hamza Akay gelecek. E, biliyorsunuz lavabolarımızda diş fırçalarken, el yıkarken bazen e, suyu, musluğu fazla açık bırakıyoruz, suyu da harcıyoruz. İşte güzel bir çözüm bulmuşlar. Şimdi onları dinliyoruz.
Hamza Akay, Aydın Mimar Sinan Tesisat Öğretmeniyim. Projem lavabolarda ve musluklarda suları ayıran sistem. Suyu kullanma anında kirli suyun kirli suyu tesisatına gitmesi, kullanma dışında boşuna akan, o boşluktaki, ara boşluktaki akan suyu ayırarak temiz su olaraktan rezervuarlara, balkon yıkamaya, merdiven yıkama gibi değişik amaçlı olaraktan kullanılabilmesi.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, tesisatla geldik.
Evet, ayıran sistemleri getirdik.
Enteresan bir fikir. Güzel.
Önce video seyrettirmek istiyoruz.
Video seyrettireceksiniz.
Yani günlük günlük en az Türkiye çapında bir milyon ton su tasarrufu yapılabilir yönü var.
Sonra da
Ayırdığımız anda evlerde diğer su kullandığımız tuvaletlere verebileceğimiz bir su sistemi. Önce videoyu izleyeceğiz.
güzel, fikir çok güzel, gayet keyifli. Ben de çok heyecanla bekliyorum e, nasıl diye.
Evet.
Önce bir videoyu izletelim jürimize, sonra sakin sakin anlatalım.
Evet. Daha sonra videoyu slayta geçeceğiz.
Tamam.
Lavabolarda ve musluklarda ayırmış olduğumuz suyu tuvaletlerde, evlerde ayırırsak balkon yıkamada, merdiven yıkamada değişik yerlerde kullanma imkanı sağlıyor. Ve ülke çapında tuvaletleri düşünürsek, tuvaletlerde yüz bin tuvalet olmuş olsa genelleme, her birisinden birer ton tasarruf olsa sadece tuvalete yüz bin yapar. Bunun yanında okullar, yurtlar, dershaneler, değişik otellerde düşündüğümüz anda daha büyük tasarruf yapma imkanını vermiş oluyor. Depo yaparaktan bilhassa camilerde de akan suların bir depoda toparlanıp sulama, damlama sistemiyle de ağaçların sulanması sağlanabilir. Ve camiler genelde toplumun açık olan tuvaletler var. Camideki artan suyu da tuvaletleri verdiğimiz anda topluma da boşa giden suyu kullanma imkanı sağlamış olacağız.
Kullandırmış oluyoruz.
Evet. Ve ülke çapında belki bir baraj seviyesinde su tasarrufu sağlamış olacak. Ve arıtmada da bir tasarruf sağlamış olacak. Eğer kirli suyu arıtma için büyük bir masraf var. Bunda kirli suyu arıtma olmamış oluyor. Ayrıldığı için direkt sistemde.
Pardon Hamza
Evet,
Evet.
Bey, e, bu evdeki sistemde e, gördüğümüz gibi iki tane bidon mu koyacağız musluğun altına?
ben şöyle yanıma alabilir miyim size Hamza Bey? Buyurun.
Evdeki sistemde
Yok, o bizim teknik şu an altyapımız yok. <laughs> Bununla yaptık.
bu ayırma sistemini burada göstermek için. Evde bunu
Biri depoya gidecek.
Slaytta da göstereceğim onu.
Sistemde yani bir tanesi depoya gidecek, bir tanesi normal e, kanalizasyona bağlanacak.
Biri normal kanalizasyona gidecek. Biri
Slaytta da göstereceğim. Kirli su normal su giderden gitmiş olacak. Temiz suyu aldığımızda istersek direkt klozeti bağlayabiliyoruz, istersek Alaturk helal taşındaki rezervuarı aşağı indirip direkt oraya da bağlayabiliyoruz. Dilersek bütün bu suları aşağıda depo edip toparlayıp bütün binaların tuvaletlerine verme durumu. Avrupa'da bu kirli suları, lavabolardaki ve banyodaki kirli suları toparlayıp bunları aşağıda az bir arıtma yapıldıktan sonra binaları, rezervuarları veriyorlar. Benimki bunda arıtmaya ihtiyaç yok.
Daha temiz.
Direkt, direkt daha temiz ve içerisinde deterjan gibi de herhangi bir zararlı maddeler de yok.
Madde de yok.
Bunları alıp rahatlıkla bahçe sulamasında da, otellerde, okullarda, değişik yerlerde, evde de, sitelerde de kullanabiliyoruz.
Tamam, şimdi burasını anladık herhalde ama ben şeyi sormak, ne iş yapıyordunuz?
Ben tesisat öğretmeniyim.
Tesisat öğretmenisiniz.
Evet.
Tebrik ediyorum sizi.
Kendi branşım.
Gerçekten çok güzel bir fikir. Çünkü göstereceğim. Matematiği çok basit çözülmüş. Ee, bakmak ister misiniz?
Ya çok iyi olur.
Evet.
Çok pratik gözüküyor.
Çok pratik. Tamamen e, suyun baskısıyla oluşan bir yapısı var.
Tabii. Yani diğeri buradan akıyor.
Evet, di- diğeri buradan akıyor,
Burada buradan.
Boru içerisinde boru var.
diğeri buradan akıyor. <clears throat> Borunun içinde de bir boru daha var.
Temiz suyu ayıran bir boru sistemi var.
Bu şeye gidiyor.
O normal kirli suyu gidiyor.
Evet.
Bu da nereye
Temize.
Diğer tarafa.
istiyorsak oraya gidiyor.
Şu ikinci başlık, bu ikinci başlığı da patent için, ayrıyetten bu ek patent için müracaat ettim. Diğerini faydalı olarak patentini aldım. Bu yüzde yüz ayırma sistemi var. Bunun içerisinde de
Ben göstereyim, siz anlatın.
Ha, tek parçayla ayırıyorsunuz.
evet bu tek parçayla ayırıyor. Bunda daha güzel ayırma durum var. Orada yaylı değil. Burada akan su etrafı sıçrıyor. Etrafı sıçrayan temiz suyu alıyorum. Üzerine kirli su geldiği anda onun içinde ikinci havuz var. O kirli suyu da dışarı veriyorum. Yani ondaki bölüm
Bu çok iyi.
Çok güzel.
biraz daha çok farklı.
Bu daha basit yani.
Evet, daha basit.
Ve yüzde yüz ayırıyor. Herhangi bir büyük masrafı da olacak.
Hiç konuştunuz mu bu bu e, evyeleri yapanlarla, bu e, sıhhi ta-
Ama şu, şu ana bazı yerlere gönderdim ama gerekli şeyi alamadım. Sizin buradaki işte onu tam sesimi duyuramadım.
Hayır, büyük üreticilerden hiç e,
Sizin vasıtasıyla bunu duyurabilirsem bir yönüyle çok memnun olacağım. Yani sizin şu yaptığınız program benim için büyük bir fırsat oldu. Yani çünkü duyurabilmem gerekiyor bunu.
inşallah.
bunu biraz ama bilmek de gerekiyor. Nasıl elinizi yıkayacağınızı bileceksiniz herhalde.
Yok sadece
Kirliyken kenarda yıkayacaksınız.
yok direkt şu musluk, musluk burayı şu şekilde ayarlı olduğu için o kendiliğinden akıyor.
Yok, gerekmiyor. Çünkü
Akan su da buradan zaten etrafı sıçrayaraktan temiz suyu alıyoruz. Kirli su burada yıkadığımızda kirli su bunun içine düşse de ayrıca bir delik var, o da dışarı geliyor. Diğer kirli su zaten lavabonun içinden zaten diğer tarafa gitmiş oluyor. Yani su tamamen ayrılmış oluyor.
Kesinlikle kullandığımız zaman dışarı gidiyor.
Tabii lavabonun içi çok geniş olduğu için zaten kirli su alanı çok geniş.
Evet.
Buraya düşen az bir kirli su da bunun içindeki ikinci havuzdan dışarı verdiğim için yani yüzde yüz ayırma seviyesine gelmiş oluyor.
Yani şöyle bir sistem yapmışlar. Suyun basıncı, bütün her şeyi belirleyen o.
Suyun basıncıyla
E, temel musluğun a- a- akışındaki basınçla çalışıyor sistem. Sıçramalar tamamen pis su olarak,
Elimi sokunca o basınç kayboluyor ve o
tabii
evet, onu
çalışıyor.
elimizi
pis su olarak kabul ediyor sıçrayan suyu ve onu dışarı atıyor sistem.
yani musluğun altına elimizi koyduğumuzda zaten suyun akma hızı düşüyor.
Ne iş
Evet.
Ben tesisat öğretmeniyim.
yapıyorum dediniz? Tesisat öğretmenisiniz.
Aydın'da tesisat öğretmeniyim.
Tesisat öğretmeni.
Sektörün içinden.
Sektörün içinden.
Süper.
Yani kendi bölümüm alanında.
Peki Hamza Bey, e, her bir lavabo için ne kadarlık bir e, tesisat değişikliği lazım? Üstüne onu koyuyorsunuz, o basit ama alttan o e, şeyleri bağlamak falan ne kadar bir ek maliyet?
Sadece bir sifon yapılacak. Sifonun başlığını da koyduğumuz anda yani ek fazla bir masraf gerekmeyecek.
Ne kadar mesela bir ev için?
Zaten bir sifon eğer on beş liraysa bu başlıkta beş lira ek getirebilir. İstenilirse o başlığın ağzı herhangi bir tıpayla kapatılabilir, başlığı sökebilirsin.
Bir dakika, bir dakika. Bilen, bilinçli tüketici mi olmak gerekiyor bunun için yoksa e, çocuklar da yani e,
Her çok
Tabii tabii.
hayatı
bir de
Siz ne yapıyorsunuz? Aynı şeyi yapıyorsunuz.
yani
yani
Siz aynı şeyi yapıyorsunuz.
ekstra bir özel bir e, dikkat
Hayır.
hiçbir şey hiçbir şey gerekmiyor.
gerekmeyecek bunu kullanırken.
Musluğu açtığımız anda, elimizi yıkadığımız anda kirli sular kirli su tesisatına, elimizi çektiğimizde
Bence
Ben tanıtımını yapayım.
temiz suyu tamamen alıyoruz.
Elini koyduğun an suyun basıncı azalıyor.
evet, anladım. Evet, evet, evet.
Azalınca dışarıya gidiyor. Ama normal.
Ama uz, o da su sarfiyatını engelliyor. O harika bir şey.
Evet.
Ama o e, e, temizle kir, e, e, kirliyi ayırması olayında e,
Evet, o ayrılan suyu da yani bahçe bu yazlıklarda da olabilir. Yazlıkta mesela bu şekilde ayırdık. Yazın ağaçlarını verebilirsin orada. Yani diğer böyle bahçeli olan yerlerde ayırdığımız suyu depo yapıp damlama sistemiyle hiç ellemeden ağaçlar otomatikman sulanabilir.
Bravo, çok teşekkür ediyoruz. Sizi de alkışlarla Kırmızı Oda'ya gönderiyorum. Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ee, sanırım biraz eksik kaldı değil mi? Hala anlatmaya çalışıyordunuz çünkü son anda da.
Tabii konu çok geniş. Slaytı unuttuk aslında. Slaytta da değişik yerlerde kullanıldığını gösterecek.
Hı hı. Ne olacak sonuç hep birlikte göreceğiz. Murat, tekrar söz sende.